Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf Pisagor bağıntısı ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci soruya bakalım. Yandaki DNZ dik üçgeninde DZ 10 cm, ZN uzunluğu 24 cm ise A kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Pisagor bağıntısı dik üçgenlerde geçerlidir. Burada da DNZ bir dik üçgen. Ve bu dik üçgende bize iki tane dik kenar uzunluğunu vermiş. DN uzunluğunu istiyor. Biz buna ne diyorduk? Hipotenüs diyorduk. Şimdi burada A'yı yani DN uzunluğunu bulabilmek için Pisagor bağıntısını kullanacağız. A'nın karesi eşittir diğer iki dik kenarın karelerinin toplamına. Birinci dik kenarım kaçtı? 10. 10'un karesi artı 24'ün karesi. Şimdi A'nın karesini bilmiyoruz. Yazıyoruz eşitliğin bir tarafına. Eşittir. 10'un karesi 10 kere 10 100. Artı 24'ün karesi 24 çarpı 24 576 yapar. 100 ile 576'yı topladığımızda 676 A'nın karesine eşit. Peki burada A'yı nasıl bulacağız? Arkadaşlar bizden A'yı istiyor. A'nın karesini istemiyor. Bu A'nın karesinden kurtulmak için A karenin karekökünü alıyoruz. Aynı şekilde eşitliğin diğer tarafında var olan değerin de karekökünü almamız gerekiyor. Eşitliği bozmamak için. Buradaki kare karekökle sadeleşir ve A dışarı çıkar. Karekökün dışına çıkar. Eşittir. 676 arkadaşlar 26'nın karesidir. Yani 26 çarpı 26 676 yapar. Bu 2 de buradaki kareye götürür. O zaman A eşittir 26 çıkar. Yani cevabımız C şıkkı. Burada şöyle bir şey de geliştirebilirdik bu birinci soruda. Şimdi arkadaşlar bizim özel dik üçgenlerimiz var. 3, 4, 5, 6, 8, 10, 5, 12, 13 gibi. Burada D kenarı 10, DZ kenarı 10, ZN kenarı 24. Şimdi 10 5'in 2 katıdır değil mi? 5 çarpı 2 10'dur. 24 de 12'nin 2 katıdır. 12 çarpı 2'dir. O zaman biz burada bakın şöyle şurada 5'i 12'yi yakaladık değil mi? 5, 12, 13 üçgeni vardı. Ama bu üçgenimiz 5, 12, 13 üçgeninin 2 katı olduğu için o zaman hipotenüsümüz de 13 değil, bunun 2 katı olan 26 olmalıdır. Bu şekilde de çözüme ulaşabilirdiniz. İkinci soruya bakalım. Yandaki üçgende verilenlere göre x değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize MUT üçgeni vermiş ama bu üçgenin içerisinde iki tane dik üçgen mevcut. MUH ve MHT üçgenleri, dik üçgenleri mevcut. Burada istenen değer MT uzunluğu yani x. X'e ulaşabilmek için Bizim MH uzunluğunu bilmemiz gerekiyor. MH uzunluğunu bulursak Pisagor bağıntısından MHT dik üçgeninde Pisagor bağıntısından x değerini bulabiliriz. Peki buradaki MH değerini nasıl bulacağız? Bunu da MUH üçgenindeki Pisagor bağıntısından bulacağız arkadaşlar. 13'ün karesi, şuraya tekrar yazayım. 13'ün karesi eşittir 12'nin karesi artı MH'ın karesi. Buraya ne diyelim? A diyelim. MH'ın karesi A, yani A'nın karesi. 13'ün karesi 169 eşittir 12'nin karesi 144 artı A'nın karesi. 144'ü eşitliğin öbür tarafına atıyoruz. 169 eksi 144 eşittir A'nın karesi. Burada 25 kalır. 25 A'nın karesidir. Peki hangi sayının karesi 25'tir diye sorarsak A eşittir 5 çıkar. Demek ki buradaki MH uzunluğu kaçmış arkadaşlar? 5. MHT dik üçgeninde, yani taralı dik üçgende tekrar bir Pisagor uygulayalım. 5'in karesi artı 10'un karesi eşittir x'in karesi. 5'in karesi 25 artı 100 10'un karesi eşittir x kare. Toplarsak 125 yapar. Peki x'in karesinden kurtulmak için karekökünü alıyoruz. Eşitliğin öbür tarafında da yine karekök alma işlemi uyguluyoruz. Kök 125 eşittir x arkadaşlar. Peki burada kök dışına çıkabilen sayıları çıkaralım. 125 5 çarpı 5 çarpı 5'e eşittir. Yani 3 tane 5'in çarpımıdır. Buradaki 2 tane 5 karekökün dışına bir tane 5 olarak çıkar. Karekökten kurtulurlar ve içeride sadece 5 kalır. X eşittir 5 kök 5 çıkar. Yani cevap 5 şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soru. Yukarıdaki üçgende BN 6, BP 10 ve NP uzunluğu PD uzunluğunun 2 katı. Yani şurası şu PD uzunluğunun 2 katına eşitmiş arkadaşlar. X kaçtır? Şimdi arkadaşlar BNP dik üçgenine bakarsak bu dik üçgen tanıdık bir dik üçgen. Hipotenüsü 10, dik kenarlardan biri 6, NP kenarını bilmiyoruz. Burası 6, 8, 10 üçgeni gelsin arkadaşlar aklınıza. Şuraya A dersek eğer bilmiyorsanız yine ne yapacağız? Pisagor bağıntısından 6'nın karesi eşittir A'nın karesi, o da eşittir 10'un karesine. Buradan 36 artı A kare eşittir 100.
36'yı karşıya attığımızda eşitliğin öbür tarafına, burada işareti pozitifti. Karşıya geçtiğinde negatif olacak. Eksi 36. A kare eşittir 64. Neyin karesi 64'tür? 8'in karesi 64'tür arkadaşlar. Burası kaç çıktı? 8 çıktı. NP uzunluğu 8. Bakın soruda bize NP uzunluğu PD'nin 2 katıdır. Yani 2 tane PD'ye eşittir diyor. O zaman NP'nin yarısı PD'ye eşittir. NP 8 ise yarısı kaçtır? 4. Yani PD uzunluğu 4 olmalı. Peki arkadaşlar büyük üçgenimize BND üçgenine bakalım. X burasıydı. Şurası 6. Şu uzunluk 8 ile 4'ün toplamı arkadaşlar. O da kaçtır? 12. Şimdi bu dik üçgende x'i istiyor bizden. Pisagor bağıntısını uygulayacağız. 6'nın karesi artı 12'nin karesi eşittir x'in karesine. 36 artı 12'nin karesi 144 eşittir x kare. O da 180 eşittir x kare çıkar. Karekökünü aldığımızda x eşittir kök 180 olur arkadaşlar. Kök 180 de 180 36 çarpı 5 şeklinde bulunabilir. 36 da dışarıya 6 olarak çıkar karekökün dışına. 6 kök 5 olarak bu 180'in kök dışına çıkarabiliriz. Yani x değeri 6 kök 5'miş arkadaşlar. Cevap A şıkkı. Bir diğer soru, yandaki şekilde mair karesinin alanı kaç santimetre karedir demiş. Arkadaşlar karenin alanı bir kenarını bulduğunuz zaman, bildiğiniz zaman bir kenarın karesi şeklinde çıkar. Peki o zaman bizim karenin bir kenarına ihtiyacımız var. Karenin bildiğimiz özelliklerini hemen hatırlayalım. Tüm kenar uzunlukları nedir? Birbirine eşittir. Ayrıca tüm açıları 90 derecedir. RIA açısı 90 derece ise o zaman AIH açısı da ne olur? 90 derece çıkar. Bakın şurada şu taradığım üçgen ikizkenar dik üçgen çıktı arkadaşlar. Bu 4 değerinden yola çıkacağız. Şuraya karenin bir kenarına x diyelim. Buradaki AI kenarıyla IH kenarı soruda verilmiş, birbirine eşitmiş. Pardon, MA ile IH kenarı birbirine eşitmiş. Bunlara x diyelim. X kare artı x kare Eşittir 4'ün karesi. 2 tane x kare, çünkü 1x kare 1x kare daha 2x kare yapar. Eşittir 16. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye böldüğümüzde x kare eşittir 8 çıkar. Ve kareköklerini aldığımızda arkadaşlar, iki tarafın da karekökünü aldığımızda x eşittir kök 8. Kök 8 de nedir arkadaşlar? 3 tane 2'nin çarpımı. 2 tane 2, bir tane 2 olarak dışarı çıkar. İçeride de bir tane 2 kalır. 2 kök 2. Demek ki karenin bir kenar uzunluğu arkadaşlar 2 kök 2 birimmiş. Peki alanı neydi? 2 kök 2'nin kendisiyle çarpılmasıydı. 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 şeklinde bulursunuz. Kareköklü sayılarda hatırlıyoruz. Kat sayıları birbiriyle çarpıyoruz. 2 kere 2 4. Köklü sayıları da kök içerisinde birbiriyle çarpıyoruz. 2 çarpı 2'dir. Ve burada bu ikiler de kök dışına 2 olarak çıkar ve kökün dışındaki katsayıyla çarpılır. 4 çarpı 2'den o da 8 çıkar. Cevap A şıkkı 8 santimetre kare. Son soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şekilde bir küp verilmiş. Küpün bir kenar uzunluğu 2 cm ise AD artı FD uzunlukları kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi küpün özelliği küp karelerden oluşur ve tüm kenarları birbirine eşittir. Şu ED 2 ise FE de 2, AF de 2, diğer kenarlarda hepsi 2 birimdir arkadaşlar. Peki burada bu istenen kenarları bulup toplayacağız. Ama bu kenarlara nasıl ulaşacağız? Şimdi arkadaşlar küp karelerden oluşur demiştik. Karelerin iç açıları kaçtı? 90 dereceydi. Şimdi F, E, D, G karesine dikkat edin. Yani küpün tabanına bakıyoruz. Burada yeşil çizgi yani FD çizgisi köşegendir. Bu kare içerisinde bir köşegendir. Ve bu köşegen burada FED dik üçgeni oluşturur kare içerisinde. FED dik üçgeni oluşturur. Şöyle sağ tarafa çiziyorum arkadaşlar. Burada bir kenarı kaçtı? 2 idi karenin. Burası da 2. O zaman şu burası F olsun. Burası D olsun. Burası da E olsun. Tabandaki oluşan dik üçgeni buraya çizdim. Burada x'i bulacağız. Yani FD uzunluğunu bulacağız. Pisagor'dan x'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 2'nin karesi. Buradan da x kare eşittir 4 artı 4'ten 8 çıkar. Oradan da x eşittir. Bir önceki soruda yapmıştık. Karekökünü aldığımızda kök 8 2 kök 2 olarak dışarı çıkar. Şimdi arkadaşlar bu bulduğumuz 2 kök 2 neye eşittir? FD'nin Uzunluğuna eşittir. Şimdi bir de AD uzunluğunu bulacağız. Bu AFD yani kırmızı ve yeşil çizgilerle oluşan şuradaki şu üçgeni çiziyorum arkadaşlar. Bu üçgeni şuraya çiziyorum aşağıya. Burası FD uzunluğu. Demin bulduğumuz uzunluk neydi? 2 kök 2 idi. Şurası da AF uzunluğu da küpün bir kenarı, o da kaçtı? 2 birimdi. AD uzunluğunu bilmiyoruz. Bunu bize soruyor. Burada da yine bir dik üçgen oluşur arkadaşlar. Çünkü şu AF kenarı FD kenarına dik değer. Dolayısıyla AFD dik üçgeni oluşur. Buradan da yine Pisagor'u uygulayarak A'nın karesi eşittir 2'nin karesi artı 2 kök 2'nin karesi bu sefer. A kare eşittir 4 artı 2 kök 2'nin karesi neydi? Yan tarafta 8'di değil mi arkadaşlar? 8 çıkar. A kare eşittir 12 çıkar. Karekökünü aldığımız zaman A eşittir 12'nin karekökü arkadaşlar asal çarpanlarını ayırırsak 4 kere 3'tür 12. 4 de kök dışına 2 olarak çıkar biliyorsunuz. O zaman A eşittir 2 kök 3 olur. A kimdi? AD uzunluğuydu. Evet, uzunlukları bulduk arkadaşlar. Biri AD uzunluğumuz 2 kök 3 artı FD uzunluğumuz da 2 kök 2. Bakıyoruz şıklarda böyle bir seçenek yok. Ama B şıkkında arkadaşlar şuradaki ikileri ortak çarpan parantezine almış. B şıkkı doğru cevap. Buradaki 2'yi dağıtırsak 2 çarpı kök 2 2 kök 2 yapar. Artı 2 çarpı kök 3 2 kök 3 yapar. Cevap B şıkkı.